Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları. Allah sağlık sıhhat versin. Bugün ikinci el piyasasını konuşacağız. Sıfır otomobillere gelen zamlardan sonra herkes ikinci el piyasasında bir hareketlilik olacağını savunuyor. İkinci el piyasasında da fiyatlar sıfıra bağlı olarak yukarıya çıkacak diyorlar. Fakat biz filo firmalarıyla bununla ilgili görüşmeler yaptık. Filo firmalarından çıkan sonuçlar neler? İkinci el otomobil piyasasında fiyatlar yukarıya çıkacak mı? Filo firmaları sıfır otomobil alacaklar mı? Alacaklarsa hangi aylarda alacaklar? Buna bağlı olarak ikinci el piyasası ne olacak? İşte bu videoda size tek tek aklınıza gelen sorulara cevap vermiş oldum. Otomobil alma zamanı mı? Otomobil satma zamanı mı? Şimdi hep birlikte izleyelim. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Filo firmalarıyla görüştüklerimizi anlatmadan önce şu konuya değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlar hala yorumlarda şundan bahsediyor. Bu adamı dinlemeyin. Otomobil fiyatlarına zam gelmeyecek dedi. Sıfıra zam geldi. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Bak kardeşim, biz bu gerçekleri daha önce anlattık. Otomobil fiyatlarına nasıl zam gelir? Tekrar anlatayım. O anlamayan arkadaşlara. Bak kardeşim, otomobillere kur farkından dolayı zam gelir. Bu kaçınılmazdır. Ö T V matrah düzenlemesi olur ya da araç Ö T V matrah diliminden atlar. K D V oranlarına zam gelir. Bunların hepsi aracın fiyatlarına yansır. Şimdi gelelim otomobil fiyatları nasıl düşer? Bunu da anlatayım size. Matrah düzenlemesi yapılması gerekir. Matrah düzenlemesinden dolayı otomobillere bir indirim olabilir. Yine yüzde yirmi olan K D V yüzde on sekize düşerse yine burada yüzde ikilik bir indirim olmuş olur. Önceden kırk beş, elli, altmış, yetmiş Ö T V diliminde araçlar vardı. Bunların hepsi yüzde seksen Ö T V diliminde ve yüzde on sekiz olan K D V de yüzde yirmiye çekildi. Şimdi bunu anladıysan biz otomobil piyasasıyla ilgili gerçekleri anlatalım. Biz size daha önce ne söylemiştik? bir milyon T L'ye cebimizde bir bütçemiz var. Bununla otomobil aldık, bankaya vadeye koyduk, dolar aldık, altın aldık ve bir ay sonra bu ne olacaksa ona göre kendimize yön veririz demiştik. Ve burada otomobilin reel olarak düştüğünü, otomobile çok zam gelmediğini gördük. Şimdi size verdiğimiz bilgilerden bir tanesi de şuydu. Eğer ki banka mevduat faiz oranları düşerse bu da otomobil piyasasına yansıyabilir. Çünkü herkes kredili otomobil alıyor. Mevduat faiz oranları düştü ama araç taşıt kredileri düşmedi arkadaşlar. Bu da önümüzdeki aylarda bir sinyal olarak bu kredi faiz oranlarının bir dilim düşeceğinden bahsediliyor. Bu da otomobil fiyatlarını çok çok etkilemez. Yani hemen hemen de yılbaşına kadar bu faizle olan ilgili kısmı ben kapatmak istiyorum. Şimdi gelelim filo firmalarına. Filo firmaları otomobil eğer alırlarsa sıfır otomobil bayilerde bulunamayabilirdi. Neden mi? Bakın anlatayım. Filo firmaları en çok otomobil alan kişiler. Bir filo firmasının en az kendi bünyesinde beş bin ila yirmi bin otomobil olan filo firmaları var. Bu otomobillerin yarı yarıya değiştirip yenilediğini düşünürsek bu çok büyük rakamlara tekamül ediyor. Bu da otomobillerin sıfırda tükenmesine ve stokların erimesine sebep oluyor. Stoklar eriyince de nihai tüketici dediğimiz bize bu otomobiller indirimli, kampanyalı ulaşmıyor.
Şimdi sıfır otomobillere zam geldi. Hükümet bir tedbir aldı. Sıfır otomobillerin stoklanıp saklanmaması için bu tedbirleri koyunca bayiler bir nebze olsun rahatladılar. Ama filo firmaları diyor ki biz yılbaşına kadar sıfır otomobil almayacağız. Sıfır otomobil almamışken ikinci el piyasasında küçülmeye gideceğiz. Bu da şu anlama geliyor. Filo firmaları bünyesinde bulunan ikinci el otomobilleri, kilometresi yüksek, modeli düşmüş olan otomobilleri piyasaya sürecek ve kendi bünyesine sıfır otomobil almayacak. Bu da elindeki nakit parayı yılbaşından sonra Ocak ayında sıfır otomobilleri almak için kullanacaklar. Bu da sıfır otomobillerin şu anda ellerinde olan bayilerin tüketiciye, yani bize satacağı anlamına geliyor. Hükümet ne kadar tedbir alırsa alsın bu stokların yıl sonuna kadar çoğalacağından bahsediliyor. Bu da filo firmalarının iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında kendi bünyelerine otomobil katacağından konuşuluyor. Eğer böyle olursa biz bu gerçekleri araştırmak için sizler için filo firmalarına gidiyoruz. Biz ikinci el piyasasındaki otomobil alan esnafla konuşuyoruz, esnafla sohbet ediyoruz. Bu gerçekleri size anlatmaya çalışıyoruz. Filo firmaları bunları yaptığı süre içerisinde ikinci el piyasasına araç sürerse ikinci el piyasasında, bakın şu konuyu anlamayan arkadaşlara tekrar anlatayım. Biz otomobil yatırım aracı olmaktan çıktı diyoruz. Neden mi? Paranın değerini koruyabilmek için herkes ya otomobil alıyor, ya parasını vadeli mevduata yatırıyor, ya altın alıyor ya da dolar alıyor. Şimdi reel olarak düştüğü şu anlama geliyor bizim açımızdan, basit olarak anlatayım size. Bir kişi otomobil aldı. Bir kişi de parasını vadeye yatırdı. Diğer bir kişi de altın aldı. Ay sonunda otomobil çok minik bir fiyat yükselişi yaşadıysa, yani bir milyonluk bir otomobil bir milyon on olduysa ya da bir milyon yirmi olduysa, eğer karşı tarafta vadeli mevduat bir milyon kırk olduysa, yine altın da bir milyon elli olduysa, o zaman otomobil, altın ve vadeli mevduat karşısında reel olarak enflasyon karşısında da düşmüş oluyor. Yani burada otomobil diğer emtialar karşısında daha az kazandırdığı için otomobil yatırım aracı olmamış oluyor. Reel düşüş dediğimiz otomobillerdeki düşüş işte bu arkadaşlar. Şimdi filo firmaları biz bu işin duayeni dedik. Neden mi? Onlar piyasayı çok iyi belirleyen kişiler. Otomobilleri istediği kadar piyasaya sürebiliyor, istediği fiyattan otomobilleri satıyor. Bir dönem sadece Megane satan bir filo firması Megane fiyatlarının sıfırda çok yukarıya çıkmasından sonra bu otomobillerin ikinci elde yukarıya çıkması için istediği zaman Megane'ı satışa sunabiliyor. Satışta fiyatları ikinci el piyasasında değer kazanan otomobilleri hemen ellerinden çıkarıyor. İşte bu da filo firmalarının piyasaya hakim olduğu anlamına geliyor. Şimdi kısaca özetleyelim. Siz diyeceksiniz ki otomobil fiyatları İkinci el piyasasında yukarıya çıkar mı? Bakın arkadaşlar, reel olarak düşüşler yine devam etmek zorunda. Çünkü enflasyon oranlarına ve diğer emtiaların kazandırdıklarına baktığımızda otomobil fiyatları çok yukarıya çıkmıyor. Çünkü şu anda alsatçı dediğimiz vadeli mevduatta ya da altında, dolarda olan yatırımcı otomobillere tekrardan gelmedi. Sadece galericiler sıfır otomobillerin fiyatlarının yukarıya çıkmasından sonra onlar da kendi bünyelerine ikinci el otomobil almaya başladılar. Vadeli mevduat oranları bir nebze olsun düştü. yüzde elli iki ya da elliden oran veren bankalar şu anda yüzde kırk altı kırk altı buçuktan oran veriyorlar. Bu da önümüzdeki aylarda yine oranların düşeceği anlamına geliyor. Sıfır otomobillere gelen zamların da ikinci el piyasasına yansıyacağını, bir hareketliliğin olacağını tahmin eden galerici esnafı şu anda piyasadan otomobil topluyor. Bu da ikinci el piyasasındaki hareketliliğin oluşmasına sebep oluyor ama bu da bir geçici suni bir hareketlilik. İlerleyen günlerde filo firmaları otomobil piyasaya çıkarırsa yine bu hareketlilik yerini durgunluğa bırakacaktır. Filo firmaları her zaman kendi aldıkları finanslarına bakarak bu otomobilleri satışa çıkaracaklardır. Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Filo firmalarından bize çıkan sonuç bu arkadaşlar. Ocak ayına kadar otomobil almayacaklarını, kredi faiz oranlarının çok yüksek olması, onların otomobilleri kiraya verdiklerinde finanslarını karşılayamadıkları için, ceplerinden para ödedikleri için küçülmeye gideceklerini, bu küçülmenin de piyasaya otomobil olarak çıkacağını ve bu otomobillerin de piyasanın fiyatlarını düşüreceğini ya da yatay olarak seyrini söylüyorlar. Bizim de kanımız bu yanda. Yani otomobil fiyatları yukarıya ikinci el piyasasında hızlı yükselişler yaşamaz. Sıfır otomobillere tekrar zam gelir mi? Bakın arkadaşlar, Euro'ya bir zam geldiğinde bu otomobil piyasasına yansır. Ama hiç kimse şunu demiyor. Ya yüzde kırk beş, elli, altmış, yetmiş Ö T V diliminde otomobiller vardı. Otomobillerin K D V'si yüzde on sekizde yüzde yirmi oldu. Bunlar tekrar geriye gelmez mi demiyorlar. Bunların geriye gelmesi gerekir arkadaşlar. Otomobil fiyatları o kadar yukarıya uçtu ki bakın bir Clio'nun fiyatı bir üç yüz bir beş yüzlere dayandı. Yani hatchback dediğimiz otomobiller şu anda bir milyonun altında yok. Otomatik versiyonlu otomobillerin fiyatları çok yukarıya çıktı. Manuel dediğimiz araçlara talep olmadığı için de şu anda manuel vitesli araçların fiyatları hem sıfırda hem de ikinci el piyasasında çok düşük kalmış oldu. Yani otomobil alacaksanız her zaman şunu söylüyorum. Eğer otomobil ihtiyacınız varsa bunu ertelemeyin arkadaşlar. Otomobil ihtiyacınız varsa otomobil şu anda tam alım zamanı. Çünkü fiyatlar aşağılarda seyrediyor. Sıfır otomobillere zam geldi. Sıfır otomobillere gelen zamlar da ikinci el piyasasında en ufak bir hareketlilikte onların da yukarıya doğru çıkıp makasın kapanması anlamına gelir. Otomobilde bir talep yok. Şu anda mevduat faiz oranları bir nebze düşmüş olsa da yine bazı bankalarda hoş geldin faiziyle tekrardan yukarıya çıkmış oluyor. Altında bir hareketlilik olacak. Euro'da da bir hareketlilik olacak deniliyor. Çünkü yıl sonu tahminleri var. Bu yıl sonu tahminleri tutarsa dövizi olanlar yıl sonuna kadar bozdurmayacaktır.
Onlar da Kasım, Aralık'ta ya da Ocak'ta yapılan kampanyaları bekleyecektir. Bu da sıfır otomobillere zam gelse dahi otomobillerin satılmayacağı anlamına gelir. Bu otomobillere kampanya yapılarak yine ikinci elde satılan fiyatlara geri geleceği söyleniyor. Kampanya yapılarak bu araçların fiyatları ikinci eldeki araçların fiyatlarına geri gelebilir. Bunu ilerleyen günlerde görebiliriz. Eğer hükümet bir tedbir almasaydı, stok fazlalığını bayilerin üstünden bu yükü kaldırmamış olsaydı biz çok daha kampanyalar görecektik ama şu an bir nebze olsun rahatladılar ama filo firmaları otomobil almazlarsa o zaman yine yıl sonuna doğru çok şiddetli kampanyalar olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar benim düşüncelerim bunlar. Filo firmaları otomobil almayacaklar. Ocak ayında kampanyalı ve ellerinde stok fazlalığı olan otomobilleri bayilerden toplayacaklardır. Bu da şu anda kampanyaların devam edeceğini, bayilerin yine kampanya yapıp sıfır otomobillerin fiyatlarını düşüreceğini tahmin ediyorum. Benim düşüncelerim bu yönde. Sizin sıfır otomobillerle olan düşünceleriniz neler, yorumlara yazarsanız sevinirim. İkinci el piyasasına da yine otomobil sunulacağından bahsediliyor. Biz filo firmalarıyla yaptığımız görüşlerde bize söylenenler bunlar. Eğer filo firmaları piyasaya otomobil sunarsa ikinci el piyasasında reel düşüşler ve yatay seyrişler tekrar devam edecektir. Sizin de bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Görüşlerinizi yazarsanız bana sevinirim. Yorumlara bir de şundan bahsederseniz sevinirim. Eğer otomobil alacaksanız ben sıfır otomobil almak istiyorum ya da ikinci el otomobil almak istiyorum ya da ben otomobilimi şu tarihte almak istiyorum, düşüşlerin yaşanacağını tahmin ediyorum diye yazarsanız ben de o toplu mesajlardan bir şeylere varıp yine araştırma yaparak daha güzel videolar size hazırlamaya çalışırım. Otomobil danışmanlığı alıp birebir konuştuğum, sohbet ettiğim arkadaşlarıma tekrar teşekkür ederim. Otomobil danışmanlığı alırsanız yine telefonumu size verir. İstediğiniz zaman sizinle yine otomobille ilgili her şeyi sohbet edip sizinle paylaşabilirim. Şimdiden hepinize izleyip seyrettiğiniz için, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.